Evrenin sonsuz karanlığında bir toz zerreciğinden farksız olan güneş sistemimiz, aslında büyük bir yıldızın ölüm çığlığıyla doğdu. Kendi içinde sessizce sürüklenen gaz ve toz bulutları, kaderlerini değiştirecek kozmik bir patlamayla sarsıldı. O an, uzayın derinliklerinde görünmez bir el devreye girdi ve milyarlarca yıl sürecek büyük bir serüven başladı. O zamanlar ne bir dünya vardı ne de gökyüzünü süsleyen ay. Geceleri parlayan yıldızlar, henüz doğmamış bir gezegenin yüzeyine ışık düşüremiyordu. Ama her şey, evrenin en büyük yasalarından biri olan çekim kuvvetinin oyunu ile yavaş yavaş şekilleniyordu. Sonsuz bir kaosun içinden sistemli bir düzen filizleniyor. Gelecekte yaşamı barındıracak olan gezegenler doğuyordu. Peki, bu düzen nasıl oluştu? Neden gezegenler farklı yapılar gösteriyor? Ve belki de en önemli soru, Güneş sisteminin oluşumu bir tesadüf müydü? Yoksa evrenin değişmez yasalarının kaçınılmaz bir sonucu muydu? Bu hikaye, sadece dünyanın değil, hepimizin kozmik kökenini anlatıyor. Hazırsanız bu muhteşem olayı sizlerle birlikte araştıralım.